Herkese merhabalar. Yeni bir videoda sizlerle beraberim. Bugün yine sizlerle aldığımız kartlarda büyük ödülleri aramaya devam ediyoruz. Bugün kartlarım Milyoner Kulübü, Para Yağmuru ve yirmiye katla. Bugün bakalım bu kartlardan ne kadar bir ödül kazanacağız. Sizlerle beraber göreceğiz. Şans bizimle olsun diyelim. Yayına başlamadan önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. yirmiye katlayla başlayalım istiyorum. İlk kartımız. Bakalım ne kadarlık bir ödülümüz olacak. Umarım herkes iyidir. Sağlığı sıhhati yerindedir. Buradan da hepinize selamlar olsun. Evet, arayacağımız şanslı numaraları açalım. on altı, otuz dokuz, kırk altı ve on sekiz. altı, kırk yedi, yedi, on bir, dokuz, otuz yedi, yirmi üç, kırk bir, yirmi altı, otuz sekiz arkadaşlar. İlk kartımız gördüğünüz üzere boş. Peki. Para yağmuruyla devam edelim. Sembolleri açalım. Semboller: pasta, bavul, atnalı, yüzük ve hazine. Nar, anahtar, elmas, cüzdan, kart, ev, altın, uçak, tekrar ev, taç, zar, tavşan, kolye, araba, yat, çuval, yıldız, tekrar zar, balon ve son olarak kasa kartımız boş. Milyonerler Kulübü'nden de kazalım.
yirmi yedi, on bir, kırk dokuz ve dört, otuz bir, otuz altı, on altı, sekiz, otuz yedi, yedi, kırk üç, on yedi, altı, kırk altı, otuz dört, otuz beş, on dört, yirmi bir ve yirmi dört. Bu kartımızda da ödül yok. on yedi, yedi, otuz yedi ama yirmi yedi yok arkadaşlar. yirmiye katlayla devam edelim. Arayacağım şanslı numaralar kırk altı, yirmi bir, yirmi, kırk yedi ve on sekiz. kırk altı, yirmi bir, kırk yedi, on sekiz. on yedi, altı, yirmi dokuz, otuz yedi, on iki, yirmi yedi, otuz üç, otuz altı, dört ve otuz bir. Bu kartımızda ödül yok arkadaşlar. Milyonerler Kulübü son kartı. iki adet aldık. kırk dokuz, on dokuz, on beş, otuz yedi, on dokuz, otuz T L, otuz üç, bir, on üç, otuz beş, sekiz, yirmi dört, otuz altı, beş, yirmi sekiz, kırk beş, kırk üç, dokuz, kırk bir ve yirmi dokuz. Evet, on dokuzla otuz T L ödül var arkadaşlar bu kartta. <clears throat> Para yağmuru kartına devam edelim. Semboller: cüzdan, yüzük, hazine, taç ve uçak. Tren, yıldız, balon, kolye, çuval, kasa, zar, Pasta, yat, araba, bavul, nal, tavşan, balon, ev, anahtar, altın, kart, yonca ve tekrar tavşan. Bu kart da boş arkadaşlar. yirmiye katlayla devam. otuz dört, yirmi üç, yirmi iki ve yirmi sekiz. yirmi iki, on T L, sekiz, tekrar yirmi iki, on T L, otuz sekiz, bir, on yedi, otuz dört, on da burada otuz T L, on sekiz, otuz yedi, bir yirmi iki de burada kırk T L. Bu kartta ödül var. <coughs> Para yağmuru son kartı. Ödüller o kadar azaltılmış ki arkadaşlar. Şu anda yani çok boş kartlar ya. Dünden beri siz de farkındasınız. Görüyorsunuz. Arayacağımız semboller atnalı, nar, zar, araba ve balon. Yüzük, yonca, kolye, taç, pasta, çuval, kasa, hazine, anahtar, ev, bavul, elmas, yıldız, tavşan, cüzdan, tekrar çuval, tren, kart, yat ve uçak. Bu kartta ödül gördüğünüz gibi yok arkadaşlar. Gecenin son kartı yirmiye katla.
on sekiz, yirmi iki, otuz üç, on dokuz, otuz beş, üç, yedi, yirmi dokuz, otuz altı, kırk iki, on bir, altı, <clears throat> on beş ve kırk sekiz. Bu kartımızda da ödül yok arkadaşlar. Bugünkü çıkan ikramiye kırk T L burada. on dokuzda da otuz T L. Toplam yetmiş T L bir ödül. Bu kartlardan çıkan ödüller. İki gündür eksiyle kapatıyoruz. Kartlar boş. Az ve öz olma kaydıyla denemekte yarar var. Yarın, yani şöyle diyeyim, bir sonraki videoda yapacağımız en güzel şey bir kart olan sadece süper altınla devam etmek. Bakalım ne olacak, ne görü çıkacak göreceğiz sizlerle beraber. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Kanala abone olmanız bizim için önemli. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Bizde kalın. Allah'a emanet olun.